Herkese merhaba arkadaşlar. Agentic serimizin üçüncü videosuna hoş geldiniz. En son ikinci dersimizde son kısımda bahsettiğim üzere artık bir İ K ajanı oluşturacağız. Bu İ K ajanımızı oluşturmasının yol haritasına gelin beraber bakalım ve ilk dersi bugün başlatmış olalım. Şimdi öncelikli olarak biz burada nasıl ilerleyeceğimizi, e, slaytımızda adım adım göreceğiz. Birinci bölümümüzde, yani şu anki dersimizde temel kurulum ve web araştırmasını ekleyeceğiz. Yani ajanın temellerini atacağız. Bir, e, sistem prompt, user prompt ve web search ile, e, bu ajanımızı belirli bir çıktı elde ettirmeyi hedefliyoruz. Bu çıktıyı elde ettirirken yapay zekayı bol bol kullanacağız ve bu çıktının nasıl elde edildiğini, nelere dikkat etmemiz gerektiğini sizlerle beraber göreceğiz. Burada önemli olan bu projeyi oluştururken hangi kısa yollardan yararlanıyoruz, yapay zekayı daha faydalı nasıl kullanabiliriz? Aslında amacımız onu görmek. Tabii bir sonraki videomuzda kurumsal hafıza ekleyeceğiz. Şimdi bir biz C V ajanı oluştururken, e, öncelikli olarak kendi kurumsal firmamızın da bazı, e, hafızası vardır. Yani bir kültürü vardır, bir yaşanmışlığı vardır, belli kuralları vardır ve belli tabii ki, e, dikkat edildiği noktalar vardır. Biz bunu kontekstle artık bağlayacağız ve artık C V'leri incelerken bizim, e, buradaki amacımız şirketin özeline bağlı olan kurallar ve tercihleriyle zenginleştirilmiş bir C V değerlendirme ajanı oluşturacağız. Burada işte mesela diyeceğiz ki ya biz işte A firmasıyız, Samet firmasıyız ya da Önder firmasıyız. Burada diyeceğiz ki işte sadece şu üniversitelerden alıyoruz. Bizim çünkü tüm çalışanlarımız işte diyelim ki Düzce Üniversitesi mezunu. Ee, sadece bir yıl deneyim ve üzerine alıyoruz diyebiliriz. Ee, ve buradaki hafızayı aslında, e, C V ajanımıza tanıtmış olacağız. Buradaki kontekst çıktısında nelerin değiştiğini ve nelerin değerlendirmeye katıldığını da beraber göreceğiz. Şimdi son slaytımızda da, yani aslında buradaki son amacımız da şu. İnsan onayı, yani eskale etme tarafını göreceğiz. Ya burada ne yapacak ajanımız? Bir analiz yapacak. E, burada C V değerlendirecek. Eğer burada belirsizlik bulursa bunu insan kaynaklarının değerlendirmesine bırakacak ve onaylı değerlendirme sonuçlarını tamamlayan bir döngü oluşturacağız. Çünkü tabii ki evet bu bir yapay zeka, belirli kıstasları değerlendirecek ama diyelim ki bizim puanımız işte yüz üzerinden veriyoruz ve bizim amacımız seksen beş ve üzeri alan, yani C V'si değerlendirdiğinde seksen beş ve üzeri alan kişileri değerlendirmek. E diyelim peki seksen ile seksen beş arası ne olacak? İşte burayı da belki eskale edip insan kaynaklarındaki uzmanlara bırakabiliriz. Aslında bizim şu anki üç serilik bu, e, hızlı, basit ve kısa videolarla yapacağımız ajanın adımları bu şekilde olacak. Tabii buradaki akışımız da zaten şöyle gördüğünüz gibi ders üçte, bu da üçüncü videomuz olarak algılayabiliriz.
Prompt tasarımını, web search'ı ve argümanları göreceğiz. dörtte context ekleyeceğiz. Özel kurallar ve tercihler belirleyeceğiz. beşte de eskale olayını anlatarak aslında Action Center hibrit karar mekanizmalarını sizlere gösteriyor olacağız. O zaman hazırsanız gelin ilk yani temel kurulum dersimize beraber başlayalım. Şimdi burada bu derste beraber neler öğreneceğimizi görürsek hemen ilk dersimize başlamış olacağız. Bir proje yapacağız. üç bileşen kullanacağız. Hedeflerimiz Agent'i öğreneceğiz, akıllı ajan mimarisini öğreneceğiz, kurumsal çözümler geliştirebileceğiz ve karmaşık otomasyon senaryolarına hazır hale geleceğiz. Bundan sonra agentik eğitim videolarında yeni projelerle, aslında hayattan projelerle öğrenmeye devam edeceğiz. O yüzden takipte kalın. Şimdi gelin slaytımız bittiğine göre ilk dersimize geçelim. Şimdi ben cloud nokta uipath nokta com'dan burada gördüğünüz gibi Studio kısmına tıkladım. Burada da ben Create New kısmındaki yanındaki oka tıklayarak şöyle biraz daha yaklaştırayım. Burada ben bir agent oluşturmak istediğimi söylüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi otomatik olarak bir agent oluşturma sayfası açılıyor. Şimdi burada zaten Türkçeyi de desteklediği için beraber Türkçe kullanabiliriz ve buradan yararlanabiliriz. Ee, burada diyeceğiz ki C V inceleme ajanı. Şöyle agent yazalım. Oluşturmak istiyorum. Bu agent gönderilen C V'lerde belirli kıstaslara göre değerlendirme diyelim ki değerlendirme yapar. Okunan okulları, sertifikaları sorgular, geçerliliği ve buradaki önem derecesini de söylemek lazım. Piyasada kabulünü dedik. Enter'a tıkladık. Şimdi kendisi bir yazsın. Ee, burayı büyük ihtimalle tekrardan düzeltebiliriz. Bakın burada kendisi diyor ki C V inceleme ajansı oluşturmak istediğinizi anladım. Şimdi burada bize, e, belirli, bakın zaten benim tamamladığı belirli kriterlere göre yapma, eğitim geçmiş okulları doğrulama. Şu an daha da düzeltti yazıyı. Kabul edilebilir değerlendirme aslında demek istediğimi anladı. Burada biraz yarım bırakmış olduk. Buradaki işlevleri hangi formatta, spesifik hangi örnekleri istiyoruz? Ee, buradakini de biz zaten söyleyeceğiz. Şimdi burada ben ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi sadece sistemim açıldı. Hiçbir şey yapmadım. Sadece yapmak istediğim şeyi prompt olarak girdim. Ve bana burada bazı çözümler veriyor. Ben de bunları kabul edeceğim arkadaşlar. Önce diyorum bakın burada Ajanın rolü ve görevleri kısmını otomatik olarak dolduruyor ve eğer bunu kabul edersen burada kabul etmemi istiyor. Sen bir C V inceleme ajanısın. Görevin gönderilen C V'leri belli kriterlere göre değerlendirmek, eğitim geçmiş ve sertifikaları doğrulamak ve bu bilgileri piyasadaki kabul edildiğini analiz etmek diyor. C V okuma, analiz etme, belirtilen kriterlere göre değerlendirme yapma, eğitim kurumları ve sertifikaları doğrulama. Bu bizim için çok kritik yani çünkü bir sor-, bir sürü C V geliyor. Şimdi burada gerçekçi konuşalım. Yıldız Teknik'te mezun olmuş biriyle başka bir üniversiteden mezun olmuş birini aynı kıstasa koyamıyoruz. Çünkü zaten hani bunlar da dünya genelinde sıralamaya giren üniversitelerimiz de var. Bunların da puanlaması farklı olabiliyor. Şimdi burada biz bunu kabul ettik. Devam edelim. Mesela diyor ki user prompt böyle isterseniz şöyle olabilir. Bir C V context ve de değerlendirme kriteri var. Ve burada da devamında bir rapor hazırlanması istenmiş. Argümanları da kendisi otomatik tanımlıyor. Ben kabul ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü argüman otomatik olarak oluşturdu. Sonra devam ediyorum. Başka herhangi bir şey var mı? Şu anlık yok. Şimdi ben bunları kabul edebilirim. Gelin tamamen yapay zeka ile oluşturulmuş bir, e, agent'ın nasıl bir çıktı sağlayacağını beraber görelim. Kabul ediyorum şimdi bu verilen çıktıları. Diyorum ki benim için uygun. Şimdi burada bakın burada da zaten incele C V'nin tam metni. Şimdi buradaki Data Manager kısmı, şu çanta ve yanındaki çizgi olan kısım çok önemli çünkü yapay zeka bunlara da bakıyor. Yani buradaki description kısmını, yani açıklama kısmında inceliyor arkadaşlar. Ve burada mesela diyor ki bir C V. Hmm, C V deyip buradaki C V'nin tam içeriğini buradan bulacağını biliyor. Ben burada bakın C V değerlendirme kriterlerini buradan bulacağını biliyor. Buradaki her birini burada görebileceğimizi görüyor. Şimdi ben burada peki ne eklemem lazım? Aslında burada Tools eklemedi. Gelin Tools ekleyelim. Ben add tool diyorum. Ve burada diyeceğim ki bakın zaten otomatik çıkıyor. Bakın analiz attachment gelmiş. Yani artık belli dokümanları analiz edebiliyor. E, tabii ki bunları ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Ama biz şu an sadece web search'ü kullanmamız yeterli. Şimdi burada bağlanıyor. Bağlandıktan sonra buraya ekleniyor. Ve biz buraya diyeceğiz ki okulların ve sertifikaların değerlendirmeleri için araştırma yapmana destek olacak tool diyelim. Bunu da koydum. Şimdi bakın herhangi farklı bir şey yapmadan size direkt bir çıktığının nasıl olacağını beraber görelim. Bakın sol üstteki debug kısmına tıklıyorum. Bakın burada bana diyor ki bana bir C V ver ve bir tane de kriter ver. Şimdi ben burada kendim de yazabilirim. Onu da göreceğiz. Ama generate de diyebilirim. Bakın kendisi yazdığımız işleme göre bir C V ve belli bir kriter vermesini bekliyoruz. Bunu da yapay zeka yapıyor. Ben sadece gördüğünüz gibi generate'e basmam yeterli oldu. Biraz bekleyelim. Bakalım burada nasıl bir generate edecek. Onu da inceleyelim.
Şimdi tekrardan devam edelim. Şimdi gördüğünüz gibi burada e, belirli hatalar alabiliyor. Demek ki kendisi generate edemeyebiliyor. Bug'ı olabiliyor. Biz hemen kendimiz önceden hazırladığımız rastgele bir C V'miz var. Burada gördüğünüz gibi üç tane e, farklı C V'miz var. Ben mesela bu C V'yi kopyalıyorum diyelim. Şimdi burada bir text vermemi istiyor. C V'mi kopyaladım. Geliyorum buraya C V content'te verdim ve buraya dedim ki R P A Developer. Dedim ki aslında benim değerlendirme kriterimde R P A Developer olacak. Save ve debug dedim. Şimdi kendisi verdiğim e, işleme göre, yani debug kısmında verdiğim input'a göre bir çalışma sağlayacak. Beraber bakalım ne hatalar alacağız, nasıl bir çıktı alacak. Şimdi bakın burada direkt L L M call yaptı ve gidip neyi araştırıyor? Bakın Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğini araştırdı gördüğünüz gibi. Tekrar bir web search yaptı. Şimdi bakın burada gördüğünüz gibi buradaki Yıldız Teknik Üniversitesi'nin bilgilerini araştırıyor. Şimdi burada bu bilgileri deniyor. Ve burada belirli bir çıktı sağlıyor. Şimdi tekrardan devam ediyor. Gördüğünüz gibi yeni bir web search açmış. Mesela bunun için açmış. Gelin bakalım. Şuradan. Şöyle result'tan bakalım. Burada da gitmiş bir sertifikayı incelemiş gördüğünüz gibi. Ve bu sertifikanın değerine bakıyor. Şimdi kendisi de bir çıktı verdi. Burada her bir adımı görebiliyorsunuz ne yaptığını. Şöyle sırayla bakabiliriz. Web search atmış. İşte Yıldız Teknik Üniversitesi'ne atmış. Tekrar bir L L M çağırmış. Burada yine UiPath Certificate Advanced sertifikasının e, şeyini, doğruluğunu araştırıyor. Nasıl bir şey kapsıyor diye. Blue Prism için araştırma yapmış. Microsoft için araştırma yapmış ve en son bunları değerlendirmiş. Bakın bize nasıl bir çıktı vermiş. Şimdi bakın burada genel bir böyle gördüğünüz gibi e, belli güçlü, zayıf yönler ve e, belirli alanlar e, kontrol etmiş. Mesela demiş ki üç yıldır iki bin yirmi üç yılında alınmış olduğundan halen geçerlidir demiş mesela. E, doğrulanabilir ancak daha fazla bilgiye ihtiyaç duyulabilir demiş. Blue Prism için iki yıldır iki bin yirmi bir yılında alınmış olduğundan geçerliliği dolmuş olabilir diyor mesela. Power Platform için sertifika geçerliliği genellikle iki yıl, iki bin yirmi ikide alınmış, geçerliliği dolmuş olabilir mesela. R P A'nın uzmanlaşmış bir profesyonel olarak adayın yetkinlik ve deneyimi piyasada oldukça talep görmektedir gibi burada belirli çıktıları sağlamış. Şimdi burada şimdi diyebiliriz bu çok büyük bir çıktı.
Ee, yani burada e, bizim için hani yorucu bir çıktı. Biz daha kısa, daha öz bir çıktı bekliyoruz. Ee, burada gördüğünüz gibi burada genel bir şey verilmiş. Güçlü ve deneyim yetkinlik sergilemektedir demiş. dört yıl aşkın deneyimi, otuzdan fazla otomasyon projesi, ileri düzey R P A araçlarının kullanımı ile sektörde uzmanlığı kanıtlamaktadır denilmiş mesela. Burada da bakın zayıf yönler verilmiş. Yani hani e, rekabet gücünü arttırabilir, e, yetkinlikler genişletilebilir. Burada da belirli alanlarla ilgili e, çıktıları iletmiş. Şimdi peki biz ne yapacağız? Bakın burada yine e, daha fazla detay var. Biz, ben genelde arkadaşlar agent projelerinde şöyle ilerliyorum. Şimdi bunu ben başka bir agent'a diyorum ki ben böyle bir şey yapmak istiyorum. Mesela Gemini olur, ChatGPT olur. Bana diyorum ki o yüzden bana bir sistem prompt ve user prompt ver. Genelde onlar daha e, faydalı olabiliyor. O yüzden biz, benim aldığım, şu an elimde olan bir sistem prompt ve user prompt var. Gelin bunu da bir inceleyelim. Şimdi ben hemen buraya yapıştırıyorum. Beraber incelemiş olalım. Bunları dediğim gibi hani e, yapmanız gereken gidip Gemini'ye yapmak istediğiniz işlemi detaylı olarak anlatmak. Şimdi user prompt'u da yapıştırayım. Sonra tekrar beraber bakalım. Şimdi burada da user prompt'umu yapıştırdım. Input ve argümanlarımı da değiştireceğiz. Burada aslında tek değiştirmeyeceğim şey web search olacak. Çünkü zaten var. Şimdi önce gelin bakalım. Bakın sistem prompt bizim için çok kritik. Burada biz neyi hedefliyorsak bunun net olarak bir çıktı almamız için detaylarını burada veriyoruz. Bakın burada bir puanlama sistemi verdik ve bu puanlama sistemine göre bir çıktı verdik. Bu zaten e, sistem prompt ve user prompt'ta sizlerle paylaşıyor olacağım. Oradan da siz de alıp direkt deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz daha böyle alan kaplamasın diye küçültüyorum. Şimdi gelelim. Peki nasıl ilerleyeceğiz? Öncelikle bu C V text ve job description kısmını tanımlayacağım. Aslında zaten burada genel olarak var. Ben şunu sadece değiştireceğim. C V text artık gördüğünüz gibi var. Ve job description var. Ben bunu da buradan input'tan değiştiriyorum. Şimdi output'taki hepsini silebilirim. General Evaluation diye bir şey. Bakın Analyze Result diye bir çıktı istemişiz. Bunu da ben geliyorum. Burada tanımlıyorum arkadaşlar. Şimdi burada gelip şimdi yaptığımız işlemlerin bir de skoruna bakmak lazım. Bir hesaplatarak bizim projemizde neyin eksik olduğunu görebiliriz ve bunları değerlendirebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın yüzde elli üç dedi. Neden? Çünkü evaluation hiç yok. E bunları da diğer derslerimizde göreceğiz. Üçüncü dersimizde görmüş olacağız projemizin üçüncü dersinde. Şimdi gelin tekrardan debuglayalım ve nasıl bir çıktı aldığımızı bir önceki çıktıya göre nelerin daha iyi olduğunu görelim.
Debug diyorum. Şimdi bakın burada tekrardan ilgili C V'yi buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Geliyorum, C V'mi aldım. Debug dedim. Buraya yapıştırdım ve tekrar R P Developer yazdım. Şimdi burada ben tekrardan save ve debug diyorum. Şimdi tekrardan burası zaten açılacak otomatik olarak başladığında gördüğünüz gibi. Ve tek tek bunu yine inceleyecek. Gidecek, web search yapacak, arayacak. Bakın Yıldız Teknik Üniversitesi'nin dünya sıralaması ve itibarına bakıyor. Bunu belli kurallara göre ayarlıyor arkadaşlar. Sonra tekrar bir L L M attı. Bakın işte sertifikasının geçerli ve itibarını araştırdı. Tekrar bir L L M attı. Blue Prism için tekrar bunun itibarını ve geçerliliğini sordu. Yani burada itibar derken, yani şimdi biliyorsunuz Udemy'den bir kurs bile alsak bir sertifikası var. Bunun gerçekten değerli bir sertifika olup olmadığına bakıyoruz. Burada Microsoft için de bakıyor. Bakın bir output bize verdi. Tıklayıp görelim. Bakın gördüğünüz gibi aslında daha kısa bir özet, daha net ve daha detaylı olabiliyor. Şimdi burada bir yetmiş puan vermiş seksen üzerinden. Ee, burada işte belirli, e, işlemleri yaptığını, e, söylemiş, uyuyor demiş. Mesela Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Üniversitesi itibar ve sıralaması, e, Dünya Q S sıralamasında yedi yüz otuz üç ve yedi yüz kırk bandında Türkiye prestijli bir üniversite olarak kabul edildiğini söylemiş. Ek puan olarak on vermiş mesela. Sertifikaları da kontrol etmiş. E, sektörde bilinir ve geçerli olarak kabul edilmekte demiş. Ancak detaylı bilgi bulamadığını da belirtmiş. on puan olarak vermiş. Şimdi burada tabii ki daha detaylı, e, araştırma isteyebiliriz. Bu genel olarak aslında ilk dersimizin temelleri. Şimdi burada adayın mülakata çağrılması da önerilir demiş. Bakın C V'nin de profesyonel bir şekilde hazırlandığı belirtilmiş. Peki biz ne yapmış olduk? Gelin kısa bir özet geçelim ve ilk dersimizi sonlandıralım. Biz aslında arkadaşlar tamamen yapay zekalarla bir agent oluşturduk ve bu agent'ımız bir C V text, bir istenilen iş tanımı ve bir de çıktı sonucu veriyor. Burada biz kendisine bir sistem prompt verdik. Bir de user prompt verdik. User prompt'ta da bunun neler yapması gerektiğini, bugün bu işi nasıl yapması gerektiğini özetledik. Ve dedik ki sana bir tane de ek veriyoruz. Sana kullanabileceğin bir de kaynak veriyoruz. Bir tools verdik. Burada da web search'ı verdik. Yani arayabiliyor, bakabiliyor, okuyabiliyor. Bunun da çıktısını daha yeni görmüş olduk. Burada gelip ajanımızın ismini değiştirmemiz yeterli olacaktır arkadaşlar. Şurada bir rename yapalım. Diyelim ki C V agent Burada da ders bir, ders üç bölüm bir olsun. Bu şekilde kaydedebiliriz. Şimdi bu dersimizi burada sonlandıralım. Sizlerle beraber diğer dersimizde ikinci kısımda devam ediyor olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Hoşça kalın, esen kalın.